Bak bu kiferma şu anda. Bu kiferma. Gui Patrona senin için kamerayla çekip vuracağım. Oba, gördün mü nasıl çaktım amcamın oğlu? Havada koydum onu. Bak. Hemen emniyeti kapatıyorum. Bak çocuklar alacak şimdi. Bak bak bu şeye bak. Bak nasıl saldırıyorlar. Bak Gui'ye bak önünde. Burada. Burada. Gui alacak şimdi bak. Fox da geldi. Bak bak bak. Bak amcamın oğlu. Bak Gui aldı. Aport oğlum. Gel oğlum. Gui gel buraya. Gui. Aferin oğlum Gui gel. Haydi. Aferin oğluma be. Yürü be Gui be. Aferin oğlum gel. Haydi Gui gel oğlum. Hadi gel. Arkamı dönüp gidiyorum.